Yani hani şöyle aşağı bakıp ya utanma şeyi yapmayacağız mı?
Öyle böyle yapacağız. Birlikte yürüdüğümüz bir sahne olur, bir de tek başına yürüdüğümüz bir sahne olur.
Aha.
O zaman eşitlenir. Hadi sokak muhabbetini yapalım. Merhaba. O zaman kafe sahnesinde de olsun.
Tamam.
Okay.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol
Vlog gibi oldu bu da ya. Vlog çekmişiz gibi izlersin.
TV'de konsol oynamak yasaktır diye. Niye?
Bilmem.
Üsküdar'da.
Biz vlog çekek sen de biliyor musun? Harbi diyorum izlenir. Gittiğimiz yerler sağda solda çekek işte. Saçma sapan açılarda falan yani böyle.
Çek tamam. Kendini çekmiyorsun. İçin tabii rahat senin. Kimse seni görmüyor. Millet bizi görecek videoda.
Oğlum iyi çıkıyorsun.
Ondan sonra vlog çekeyim.
Kameraman gözükmez oğlum. Hiçbir zaman kameraman gözükmez.
Şaka niye getirdin?
<laughs> Sahne için.
Gayet güzel. Bak mesela ver. Bak mesela ver ver.
Ona bakmayacaksın. Kameraya yansıyor mu diye bakacaksın.
Hı hı. Yani nereden tuttuğuna bağlı.
Yüzüne sadece bir nokta gelip geçiyor abi.
Evet. Bir saniye dur şöyle yap ver be.
Ha oldu oldu.
İki nokta olması lazım şu an ben göremiyorum da.
Şey var aslında kırmızı.
Instagram alabilir miyim?
3, 2, 1, başla. Sen çık.
Nasıl oğlum ya?
Ha 1 milyon izliyorsa o zaman
800'de. <laughs>
<laughs>
Ağzımın içi gözüküyor böyle, bademciklerimdeki yara izleri çıktı.
Kayıt başlatamadık kaydı.
samimiyet yani.
Çekiyor.
Çekiyor mu? Aa bakmıyor sandım. Çok iyi bence gayet. <laughs>
Bunları eklesem mi acaba ya? Karma böyle muhabbeti.
Belki uydurursan hani olabilir yani.
He, olabilir olabilir olabilir.
Yani ekstradan video şey yaparsın yani.
Elleri bile gözükmüyor o kadar.
Ay, evde şu yok bu yok da işte şöyle geçim sağlıyoruz.
Bizim evde
O tarafa
Un yok, makarna yok.
hiç atletim yok abi.
bakacaksın.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol
İyi de başrol niye yok?
Başrolü yapmıyoruz.
Değiştirdik.
Başrol.
<laughs> Şu şekil.
Oo, üçlü daha iyi var.
İyi.
O pandayı kim çizdi?
ChatGPT çizdi.
Harbi mi? Gerçek.
ChatGPT'den rica ettim, bana bir panda çizer misin dedim.
Of manyak çektim ben. Çekiyor.
Çekiyor çekiyor. Barış da vlogger olacakmış. Kendisi yok kameralarda.
O işte olmayacağım, amaç o zaten.
Kendisi olmadan.
Ben sadece çekeyim. Testo'nun yanındaki adamın tipini biliyor musun?
Ben Testo kim oğlum?
Çekenin.
Ya nasıl bir
Testo Taylan var ya oğlum, nasıl kim ya?
Testo Taylan. Gel. Ben daha yüksek bir rütbeye hitap etmek istiyorum. Testo Taylancı değilim. Ben Tuna Tavus. Demirlerin en büyük korkusu. Yeme yarışmasına davet ediyorum.
Orada resmi var dokunamaz diye.
En çok glutensiz ekmeği yiyen kazanır.
Salak mısın? Adam yine yer.
Yer. <laughs> Sadece beni niye çekiyorsun? Onları da çeksene.
Kendimi çekemiyorum ama.
Şu banklı yer vardı ya.
Aha.
O yol iyiydi gibiydi.
O tarafa doğru gelirsin.
Okey misin?
Hı hı.
Mustafa Shrek 1'i izledin mi?
Sallana sallana çekiyor.
Shrek bir ezbere biliyorum.
Shrek 1'de Fiona ile Shrek'in yürüdüğü böyle ittiği mittiği bir sahne var ya birbirlerine.
Onu hatırlamıyorum.
<laughs> Oğlum nasıl hatırlamıyorsun?
Detaya bak.
Birinci filmde şeyden kaleden aynen yolda yürürken o
Tanıştıklarından sonra mı?
Bunu da vereyim de.
onu itiyordu, o onu itiyordu, sonra Shrek.
Ama gittikçe artacak seviye yani.
Tamam anladım.
Şimdi nasıl bir prova yapalım? Yürümeden yapalım mesela. Konuşuyoruz falan. Ne konuşacağız?
Bu şekilde.
Normal.
Ama işte bunu konuşun, ne konuşacağız de.
Sen geri geri gide dur.
Tamam. Sen başlat kamerayı. Biraz daha mesafe girsin araya. Arayı açsınlar biraz. Heh.
Tamam.
Tamam başladık. Şimdi ne konuşacağız?
Ama önce hafif vurayım bence.
Tamam, bir şekilde vurman gerekecek yani. Çünkü ilerlediğimiz zaman tabii göremeyecek yani.
Oğlum ne koşuyorsunuz ya? Yavaş yürüyün bir dakika. Çok hızlı şey yapıyorsunuz bir dakika.
Oğlum sporcu adamlarız.
Evet şu an yavaş.
Yavaş yürüyün ya, şöyle yürüyün işte ya.
Şöyle yürümek lazım
Tamam.
Sen yanında bir kız varken hemen hızlı hızlı yürüyüp eve gitmeye mi çalışıyorsun?
birazcık daha.
<laughs>
Doğru söylüyorsun, doğru. Aferin lan sana. Sen Oscar alacak.
Şöyle havaya falan bakacaksın.
Tamam.
Keyif şu an.
Güneşi selamlayacaksın, ne bileyim tam baş.
Yani Pokemon'un en son bölümündeki Gingerbread adamla.
Gel gel. Saçma belki.
Otur. Oha!
<laughs>
<laughs> Oturma.
Aslında bu açı tahterevalli için çok güzel lan.
Ona ne yapmışlar?
Üstü değil ki, altında su birikmiş.
Hayır.
Daha kötü ol.
Kaç yapabilirsin? Bütün enerjini orada kullanırsın.
Bilmem. Önce çıkmam gerekiyor.
Şöyle yapabilirsin. Böyle İrem'i yapar.
Oha. İnşallah yaparız ayol. Hiç yapamayabilirim.
Çekebiliyor musun?
Öbür türlü daha iyi, böyle zor ama.
İlkini çıkart, düz kolun ya şu an çıkart.
Yok çıkmıyor.
Tamam bir tane zorla çıkart işte.
Aa!
Çek çek.
Ha tamam abi.
Ha tamam. Ama da bir.
Aslında alt taraf gözükmüyor ya, biri seni yukarı itebilir istiyorsun.
Ah, oğlum dünyanın en zor şeyiydi.
Evet, yapabilirsin.
Normalde barfix çekebiliyorum ama burada çekemedim.
Aynen.
Barış vlog olayına bayağı sardı ha. Neyse belki klip için vlogdan da birkaç şey yakalamış olur. Değil mi? Bir faydası olsun, o kadar çekiyorsun.
Evet, arka planlar var ya.
Umarım iyi olur da bu kadar emek boşa gitmez.
Bence şu ara ara çekti ya artık onları birleştireceğiz sen.
Evet, o öyle olacak.
En kötü bunları vlog atarız, daha çok izlenir şarkılar.
<laughs> Hakikaten haklı.
<laughs> Neyse.
Ama daha güzel oldu bence böyle. Videonun altında şey yazacak mı? Bu iPhone'la çekilmiştir falan diye.
Of, iPhone reklamı alman yok mu?
İyi olur ha harbiden.
En gölge alanda öleyim ben. Şu alan iyi mesela.
Şurası biraz karanlık da çöpün yanında.
Çöpün yanında.
Lan hepsi bir hayalmiş.
İrem karşıdan gelip what the fuck?
<laughs> Şurada battaniyeli seni çek.
Hayır, bıçaklanıp ölmüş işte.
<laughs> Sonra film sanıyorsun.
Ha evet, bıçak. Oğlum niye araba diye soruyoruz ki? Bıçaklanıp ölmüş olayım yani, değil mi?
Var.
Tamam ben geleyim şöyle seni
Muhtemel Ankara'da yaşıyorum.
Çünkü ben aşiretim, ailem izin vermemiş bunlara.
tak diye.
Hiçbir şey yokken video çekiyorsun.
O vlog abi, o başka. <laughs>
Hiç kıpırdama değil mi? Zombi ölü gelin gibi kesin.
Dondun kaldın, o da olabilir.
<laughs> Ne yapacağım bilmiyorum.
Nasıl
Çok
İnternet yani ışık çok yüzüne vuruyor.
duruyor?
Yani belki doğru diyor aslında. Evet. Daha iyi.
Şu an daha iyi evet.
Aynen.
Üzülemiyorum.
Üzülürsün, üzülürsün.
Bugün benim mutlu günüm.
<laughs> Tamam, ağlamaya gerek yok da ama bak ben yapayım. Bak sen şöyle bakıyorsun.
Böyle bakma, şöyle bak.
Aynısı oldu.
<laughs> Ben...
Ne değişti?
Optimus Prime.
Hadi devam edelim. Dur oğlum dur.
Ne durdun?
Bunu çıkartayım ya.
Turist gibi bu şekil.
Havuç mu alsak ya? Şu beyazın adı ne?
Sorayım mı? Ha sen beyazın adın şey mi diyorsun? Sebze olan beyazın mı?
He.
Bugün iyiydi ya.
Ne yapıyorsun? Vlog mu çekiyorsun?
Yo. Anı canlandırıyorum.
Anı yaşayacaksın kardeşim.
Aynen öyle.
Shine on the sky. You're like a million stars, lifting my eyes so high, bright as the light. Bitti tamam.